Ben sizlere dedim ki Popeyes 1 dolara koşacak, 2-0 atacak dedim. 1-0 daha attı. 0.0010 dolar. Bakın Popeyes 1 dolar olacak. Grafik şu anda pump üstüne pump yapmış durumda. İkinci listeleme ile beraber Popeyes 1,5 hatta 2 doları test edecek. Popeyes zengin edecek. Ben sizlere zengin edecek diyorsam edecek. Güçlü fiyat politikasıyla, yatırımcı desteğiyle, topluluk desteğiyle, altyapı blockchain gücüyle birlikte boğa sezonunda 2 doların da üstüne çıkacak. Hodri meydan diyorum, çıkacak. Peki Popeyes hangi borsadan alınır? Gelin göstereyim. Video açıklamalar kısmındaki Popeyes'in linkine tıkladığınız zaman böyle bir ara sayfa gelecek. Öncelikle şuradaki kontrat adresini kopyalayacaksınız. Her şeyi bu kontrat adresiyle yapacağız. Buradan kopyalıyoruz. Cep telefonunuzdan da kopyalayabilirsiniz. Sağ üst taraftan Buy Token diyor. Görüyor musunuz? Sarı bir tane buton var. Buraya basıyoruz. Sizi doğrudan en güvenli DEX borsası olan PancakeSwap'e gönderiyor. Şimdi burada kripto paradan anlamayan PancakeSwap yani DEX borsasını kötülüyor. Hayır. Şunu unutmayın. Dogecoin, Shiba, SafeMoon, Trump Coin, Ripple. Bakın Ripple bile yani XRP Ripple bile ilk PancakeSwap borsasında listeledi. PancakeSwap'in algoritmasını, mantığını anlamayan DEX borsasını kötülüyor. Hayır. Gelelim konumuzun özüne. İlk buraya geldiğiniz zaman karşınıza PancakeSwap'in kendi Cake tokeni çıkacak. Buraya basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz kontrat adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Popeyes'ımız buraya geldi. Import kutucuğuna bastıktan sonra Popeyes buraya gelecek. Sağ üst taraftan MetaMask cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor tabii ki. Ne kadar almak istiyoruz? Mesela 0.01 BNB. Hemen gösteriyorum. Swap diyorum. Confirm swap diyorum. Şu an MetaMask cüzdanıma onay gönderdi. Onayla diyorum. Şu anda alım işlemim gerçekleşiyor. Hemen bitmek üzere. Evet. Alım işlemim gerçekleşti. Uzantıyı kapat diyorum buradan. MetaMask cüzdanıma geldiğim zaman benim Popeyes'im burada görünecek. Peki hocam sendeki gibi Popeyes'i ben burada göremiyorum diyorsunuz. Yine aynı şekilde kopyalamış olduğunuz kontrat adresiyle şuradaki 3 noktaya basıyorsunuz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Bir ağ seç diyor. Binance Smart Chain sözleşme adresini buraya yapıştır. Sonraki butonuna bastığın zaman tokenin buraya eklenecek. Ben tokeni daha önce eklediğim için tekrar eklememe izin vermiyor sevgili dostlarım. Popeyes'ın geleceği çok parlak. Meme coinler arasında özellikle yatırımcılar tarafından, fenomenler tarafından en çok tercih edilen coin Popeyes. Zamanında Pitbull da DEX borsasına listelendi. Sonra ne yaptı? MX borsasına girdi. Sonra Gate.io'ya girdi. DEX borsasını kötüleyen adam kripto paradan, hatta kripto paranın K'sından bile anlamıyordur. Net bir şekilde hem de. Noktayı burada koyarak daha fazla tartışma yapmak istemiyorum. Çünkü işi bilmeyenle, mantığını ve algoritmasını bilmeyen bir insanla tartışmaya girmek bile gereksiz. Bomba gibi videolar gelmeye devam edecek. Beklemede kalın sevgili dostlarım.